Merhaba arkadaşlar. Bugün size evin güzelim güzel manzarasını göstermek istiyorum. Şurada küçük bir bahçemiz var. Bir şey yapmak istemedik ama yakında trampolin, şuraya trampolin koyacağız. Şuraya küçük bir havuz. Şuraya grillimizi. Buraya da bir sürü şey ekleyeceğiz. Ondan sonra gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçemiz var. Manzaramız var. O kadar güzel ki dayanamıyorum ha. Şu an önümüzdeki ev olmasa dağları gördünüz. Yani şöyle bakın. Çok güzel ha. Burada da güneş ne çıkmış. Araba geçiyor. Evet arkadaşlar. Burada balkonumuz işte. Yani aslında daha doğrusu şu an anneannem değil. Burası bizim değil daha doğrusu pek. Şu an burası burada güzelim güzel çiçeklerimiz var. Şurada. Gördüğünüz gibi size göstermek istediğim güzelim manzaramız buydu. Manzaramız. Çok güzel. Burada gördüğünüz gibi şey alışveriş yeri. Evet arkadaşlar. Bugün size göstermek istediğim buydu işte. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.